otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar. Altın rekorlara doymuyor. Ons altın iki bin iki yüz doların üzerine iyice yerleşti ve rekorlarına her gün yeni bir rekor daha ekliyor. Elbette beni izleyen, beni üç buçuk yıldır bu kanalda takip edenler için hiç de şaşırtıcı gelişmeler değil. Siz benimle bu hareketi adım adım yakaladınız. Aylar süren konsolidasyonu da yaşadınız. Adım adım ve daha sonra bu yükselişi de, rally'yi de her geri çekilmede detayıyla anlattık, yakaladık. Şimdi de büyük ihtimalle gümüş için bu hazırlığa giriştiniz. Evet, her zaman olduğu gibi haftanın üçüncü videosunda emtia piyasasına bakacağız. Altın ve gümüş ağırlıklı analizlerimizi yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, emtia piyasasını biliyorsunuz, finans piyasalarına girdiğim bin dokuz yüz doksan iki yılından beri her ürünü trade ediyorum. Hisse senedi, emtia ürünleri, altını, gümüşü, currency'ler, euro, doları, şusu busu, her şeyi trade ediyoruz otuz iki yıldır. Ama altının, gümüşün döngüleri var. Hep anlatıyorum. dokuz yıllık döngüler içerisinde. O döngülerin diplerinden başladığı zaman o dokuz yıl boyunca benden öyle altın, gümüşle ilgili çok negatif şeyler duyamıyorsunuz. Daha sonra da uzun aylar, uzun yıllar bu doğrultuda bir pozisyonlanma yapmıyorum. Onun için ya herkes beni altıncı ve gümüşçü olarak belki bazılarınız tanımış olabilir. Ama iki bin on dokuz yılında başlayan döngünün ısrarla iki bin yirmi sekize kadar devam etmesini beklediğim için uzunca bir zamandır bunu anlatıyorum ki kırılmalar da gerçekleşti. Şimdi altın performans vermeye başladı. Bunun da ana sebebi aslında dünyadaki parasal uslanmaz, arlanmaz dünya yöneticileri. Bakın, Fed yöneticileri bir yandan, Fed bıraksa para basmayı Amerikan hükümeti veya dünya hükümetleri durmadan mali politikada genişlemelerle ısrarla sürekli olarak bir genişlemeci politikada, yani kapitalist sistemi gerçekten çok zorlayıcı ve işleri daha da zora sürükleyici şey. Bakın bu bin dokuz yüz yetmiş birden beri parasal genişlemelere şöyle bir göz atarsanız bakın ne kadar genişleme olmuş ki o bin dokuz yüz yetmiş bir yılında da altının otuz beş dolarlardan bu harekete başladığını görürseniz, onun için bu hareket uzun vadede aslında altın hep yukarı ama dönem dönem o döngüler sertleşiyor, dönem dönem konsolidasyonlar ve dinlenmeler oluyor. Öte yandan dünya devletlerinin borçlarını global government'te baktığınız zaman bakın Covid'den beri tam yirmi trilyon dolarlık borç kağıdı basılmış. Büyük finansal krizden, yani iki bin sekiz krizinden beri de elli trilyon dolarlık bir büyüme var. Yani o kadar çok para basılıyor ki daha sonra da dünyanın en eski para birimi altına dayalı bir sistem olduğunu varsayarsanız, dolayısıyla altının, gümüşün bundan uzun vadede performans almamaları ihtimali yok. Dolayısıyla dönem dönem o döngüde oraya doğru öbeklenme ve o fiyatlama davranışına dönüş oluyor. O açıdan ya bu neden hareket ediyor diye soranlarınız için dünyadaki bu parayı doğru yönetme ve dünya ekonomini doğru yönetme olmadığı sürece, en azından bazı dönemlerde belki disiplin oluyorlar ama genel anlamda bir arsızlık olduğu sürece dünyanın en eski para birimi altına, gümüşe bu döngüler halinde sığınmalar ve yoğunlaşmalar oluyor. Bakın Amerika'nın dolarının M ikisinin de ne kadar yılda bir doubling, yani duble hale geldiği, ikiye katladığı görüldüğünde bakın gitgide işin artarak dönem dönem disipline olduğunu ama her seferinde M iki para arzının, yani parasal genişlemenin devam ettiğini görüyoruz. Ve şimdi son sekiz nokta iki yılda yüzde doksan bir büyümüş, yani neredeyse yüzde iki yüze, yani ikiye katlamaya çok yaklaşmış. sekiz nokta iki yıldaki son döngüsünü on bir nokta iki yılda yapmış. Yani düzenli olarak para basmaya devam ediyorlar ve kapitalist sistemi bir şekilde sadece borç para basma üzerinden dönmüşler. Bu arada eski Hazine Bakanı Larry Summers'ın bir analiz, bir cümlesi gözüme çarptı. Enflasyonu eski şekilde hesap, biliyorsunuz enflasyon hesaplanması değişti. Eski hesaplanması yapıldığı zaman iki bin yirmi ikide o zirve enflasyonun aslında yüzde on sekizlere yükseldiğini not olarak vermiş. Yani o kadar büyük bir aslında genişleme oldu ki parasal olarak ve o kadar büyük bir enflasyon oldu ki Amerika'da da şimdi her ne kadar yüzde ikilere üçlere düşürdük havaları yaratsalar da aslında işin gerçeği eski hesaplamalara göre hala çok daha yukarıdalar. O açıdan bu kadar parasal genişlemenin, bu kadar büyümenin enflasyonun doğal olarak fiyatlamasının altında görmeye başladık. Görmeye de devam edeceğiz gibi duruyor. Öte yandan Philadelphia Fed'in, biliyorsunuz Fed üyelerinin hep demeçleri vardır. Fed'de çalıştığımız dönem boyunca altın kelimesi yasaktır hiçbir zaman gündeme. İlk defa böyle bir açıklama görüyorum. Philadelphia Fed'in araştırmasına göre tekrar aslında altın standardına dönsek, bin dokuz yüz yetmiş bir öncesine dönsek aslında işin içinden bir çıkış ihtimali var. Biliyorsunuz Great Reset ile ilgili teorimde mutlaka bir noktada başarısız bir Great Reset denemesi olacak ve onda altına dayalı bir sistem pazarlığı olacak Çin, Rusya ve Amerika ile tekrar global düzen için. Bu tabii ki önümüzdeki beş ila on yılın bir mevzusu olacak. Bakalım e, göreceğiz. Öte yandan Amerika'nın hükümeti hep mi böyleydi ya? Hani böyle söylüyorum ya, hep böyle değildi aslında. Yani borç bölü gayri safi milli hasılası bu kadar kötü değildi. Bakın borcun G D P'ye oranı, Amerikan borcunun, devlet borcunun G D P oranı anormal bir seviyeye geldi. Şu son dönemdeki yükselişine bakın. Aslında tarih boyunca hep böyle değildi. Dönem dönem evet işte o bin dokuz yüz ellilerde bir pik yaptıktan sonra uzunca bir zaman aslında düzenli bir şey içeriyordu. Ama özellikle iki bin sekiz krizinden sonra iyice ayarı, iki bin ikide başlayan bozulma iki bin sekiz krizinden sonra gitgide ayarsız hale geldi. Bakın son dönemdeki haline. Yani Amerika içinden çıkılamaz bir döngünün içine girdi ve kendini adım adım global bir Great Reset'e, büyük sıfırlamaya doğru hazırlıyor kaçınılmaz şekilde. Grafiklerimize bakalım. Altında biliyorsunuz her hafta çok fazla grafik kullanmıyorum. Geçmiş yayınlarımda göz atarsanız altın videolarına orada bazen uzun vadelileri de veriyorum. Şimdi orta vadeli bir grafikte ters omuz baş omuzu anlatıyorum bir süredir. Yukarı doğru kırdı. En basit hesapta iki bin üç yüz kırk dolar, kademeli olarak iki bin beş yüz otuz beş iki bin altı yüz altmış dolar potansiyel hedefler. Biliyorsunuz geçen yıl sonunda iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolarları vermiştim. İlk yarısı için iki bin yirmi dördün gayet o doğrultuda gidiyoruz. Yani iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolarlara doğru bir hareketin içindeyiz. Önümüzdeki haftalarda, aylarda gelme potansiyeli var ki bu artık herkesin dilinde ki biz bunu bin sekiz yüz dolardayken söylemiştik. Ekim ayında, iki bin yirmi üç Ekim'inde. Bu arada geçtiğimiz hafta Hunt Brothers'ın gümüşte yaptığı büyük operasyonun sonlanmasının kırk dördüncü yılıydı. Nedir bu biliyorsunuz? Bakın bu grafikte Hunt Brothers'ın iki dolarlardan başladığı gümüş toplama operasyonunu bin dokuz yüz yetmişler içerisinde elli iki dolara kadar yükseltmişti. Ve daha sonra elli iki dolar, evet gerçekten fiziki olarak da alıyorlardı aynı zamanda ama bir noktada kaldıraçlı da almaya başladılar ki operasyon o kaldıraçlı alışları yüzünden bitti. Bakın o sırada iki yüz milyon ons, evet iki yüz milyon ons kadar gümüşü aslında toplamışlardı. Ama daha sonra işin ayarı iyice kaçtı. Bu sefer kaldıraçlı piyasada da almaya başladılar ki o zaman kaldıraç ayarlamalarını bir anda değiştirince Mart bin dokuz yüz seksende gümüş bu elli iki dolar seviyesini bir daha görmemesine indi. Ve daha sonra biliyorsunuz iki bin on birde bir kırk sekiz dolarları gördük. Şimdi tekrar oraya doğru büyük bir kutlu çanak hareketi içerisinde uzun vadede grafikte anlatıyoruz. Ama en kısa vadede bakmak gerekirse yirmi beş dolar on sent en kısa vadede takip ettiğim seviye. Üzerine atabilirse ilk sinyal ama yirmi beş doksan yirmi altı doların üstüne atabilirse majör bir hareket başlayacak. Burada da bir ters omuz baş omuz var. Çok fazla biliyorsunuz ters omuz baş omuzlar var. üç dört tane. Orada flamalar var, bayraklar var. Yani çok fazla grafikte gümüş artık o kadar uzun zamandır yataya bağladı ve formasyon yapıyor ki yukarı kırarsa yirmi altı dolarların üstüne sanki büyük bir majör hareketin içi başlıyor gibi. yirmi sekiz altmış sekiz, otuz iki yirmi altı en kısa vadedeki hedefler ama biliyorsunuz gümüşle ilgili bir hareket başlarsa çok majör büyük bir rally'nin potansiyeli var. Özellikle bir Hunt Brothers rallisi olmayabilir ama her türlü kuvvetli bir e, grafikte bayağı tarihi zirvelerin bile gelebileceği bir döngünün içindeyiz. Tabii ki orta uzun vade için söylüyorum. Onun için oraya sürekli olarak artık üç buçuk yıl sonra yavaş yavaş daha fazla yoğunlaşmaya başladım. Uzun zamandır evet düştükçe fiziki alıyordum ama şimdi ekranda da trade etmeye başladım, bir döneme geldik. Öte yandan altın gümüş rasyosunun aşağı gitmesi lazım ki bütün değerli metalin hareketi kalıcı şekilde devam etsin. O hala başlamadı. Bakın alçalan tepeler yapıyor. doksan yirmi beş altın gümüş rasyosunda takip ettiğim seviye seksen dokuz kırklarda kapattı. Haftaya doksan yirmi beşin üstüne atarsa bu rally ile ilgili bayağı karamsar olurum. Onun için buradan teyit bekliyorum. Buradan tekrar aşağı dönüş gelmezse bu sıra işlerin biraz daha terse gideceğim, başka bir şeye evrilme ihtimali görürüm. Biraz daha konsolidasyon devam edecek derim gümüşte. Ama buradan tekrar aşağı dönüş özellikle seksen dörtler aşağı kırılırsa majör hareket başlayabilir. Bakacağız. Şimdilik kısa vade altın gümüş rasyosu doksan yirmi beşe bakalım ve gümüş için o zaman hazırlık yapalım. doksan yirmi beş yukarı kırılırsa biraz gümüşte geri çekilip beklemeye geçerim. Üzerine atmadığı sürece aşağı attığı anda da döndüğü sırada da gümüşe yoğunlaşmam, ayrıca vites atacağım. Bunu da sizinle paylaşıyorum. Bakır, bakırla ilgilenmeye başladık biliyorsunuz. Orada da bir arz sıkıntısı var. Özellikle dünyada gümüş ve bakırın endüstriyel tarafta da çok büyük talebi arttı ve arz sıkıntıları başlıyor. üç doksan dört trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece bakırda da orta vadeli bir hareketin başlama ihtimali görüyorum. Öte yandan buğdayda en sonunda güzel bir al sinyali verdi. Uzunca bir zamandır biliyorsunuz buğdayı anlatıyoruz. En kısa vadede beş yüz otuz bir dolar trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece bence buğday dibini oluşturdu. Ama beş yüz otuz bir aşağısına tekrar gelirse gerçekten bir kere daha tekrar geri çekilip izlemeye alırız ama şimdi güzel bir alış sinyali verdi. Buğdayı nasıl alabiliriz diye soruyorsunuz bazen. Ya ben hep kaldıraçlı piyasada C F D olarak trade ediyorum ama Siz W E A T olarak kaldıraçsız şekilde Amerikan borsasında da E T F olarak da alabilirsiniz. Aynı şekilde buğday gibi bu hafta Mısır'a da göz attım. Orada da sanki bir dipten bir ufak bir al sinyali üretmiş. dört yüz yirmi beş dolar üzerinde kaldığı sürece o da yine E T F'i olan bir ürün, göz atabilirsiniz ama dört yüz yirmi beş aşağısı kapatırsa buğday kadar sağlam bir dip değil bu. Biraz daha aşağılarda oluşmuş bir dip ama beraber genelde hareket ettikleri oldu geçmişte. Öte yandan kakao fiyatları uçmuştu ya. Bakın şeker de kakao ile beraber çikolatada yapılıyor, kullanılıyor. Şekerde de bir hareketlenme başladı. Şekeri biliyorsunuz yıl sonu videomda güzel bir dipten yakalamıştık, o sıfır yirmi altmışlardan bir yukarı gitti, yirmi dörtlerde falan sattık. Şimdi tekrar geldi, diplerde oluşturduk. Bugün itibariyle grafik beğendim şimdi. Hafta başı oraya da bakacağım. sıfır yirmi iki altmış yedi üzerinde kaldığı sürece burada bir ikili dip olasılığı var. yirmi iki altmış yedi aşağısına stoplarım ama dikkatli olun. Kakao, kakaoda ilk defa short açtım geçen hafta. Ufak bir marj verdi ama tabii bu hareket çok ekstrem bir hareket. Daha fazla short squeeze devam eder mi? Edebilir. Onun için temkinli çok ufak bir short açtım. on bin seksen üzerinde stoplamak kaydıyla on bin seksen aşağısında kaldığı sürece dokuz bin beş yüz dolar aşağısına gelirse orta vadeli bir trade'e dönüşür bu ve majör bir tepe oluştuğunu düşünürüm. Ama on bin seksen üzerine atarsa biraz daha short squeeze devam edebilir. Temkinli bakacağız. Öyle çok majör, büyük bir önemli bir trade değil. Zaten yukarı doğru kazanmamız gerekiyordu orada. Şimdi buradaki tepe bir ekstrem hareket diye short baktım. Ama yine beğendiğim grafiklerden biri biliyorsunuz petrol. Brent petrol seksen beş dolar çok önemli seviyeydi. Yine geldi oraya. İyi takip edenler oradan yine aldı ve yine para kazandı ve tekrar yukarı attı. Bakın seksen yedi seksen beş lira attı. Her seksen beş dolara gelişinde bu ara para kazandınız. Yani Brent petrol biraz böyle bir trade oldu. seksen beş üstünde kaldığı sürece buradaki ters omuz baş omuz çalışacak ve doksan iki doksan yedi elliye doğru bir hareket gelecek diye düşünüyorum. Yakın takip etmekte fayda var. Özellikle enflasyonla ilgili kaygı biraz azaldıysa son veri falan emtia piyasasına, petrole falan yarar. Enerji hisselerine de yarar. Öyle takip etmekte fayda var. Doğalgaz, doğalgazda bir dip oluşuyor mu? Teyit yok ama hala o bir altmış dört seviyesini veriyorum üç haftadır. Güzel çalışıyor. bir altmış dörde yaklaştıkça spot fiyatlama alıyorsunuz, üstünden satıyorsunuz ama buradaki majör bir ikili dip olma olasılığı var. Hala tam teyit vermedi ama bir altmış dört üstünde kaldığı sürece ben aşağı yönlü trade etmem. E, yukarı içinde böyle bir ufak daha kıpırdanma olursa teyit verecek. Kapanış bir yetmiş dörtlerde ama böyle bir seksenlerin üstüne atarsa sanki kısa vadeli de al verecek. O açıdan bir altmış dört üstünde kaldığı sürece alış yönlü, bir seksen üstüne atarsa ekleyerek yukarı yönlü bakacağım ama altmış dört aşağısında stoplayıp çekmekte fayda görüyorum. Uranyum, uranyumda da kırk sekiz elli ve kırk beşteki iki yüz günlük ortalama takip seviyelerimiz üstünde kaldığı sürece yön yukarı, orada da majör tekrar bir dalga gelebilir. Euro dolarda, Euro dolarda negatifim biliyorsunuz bir süredir. Omuz baş omuzun oluşumunu detaylı anlattık ve her yükselişte shortlayınca aslında para kazandınız. Ve bir onun üstüne bir sıfır dokuz doksan dördün üstüne atmadığı sürece bu hala bir omuz baş omuz formasyonu var. Ama asıl bir sıfır yedi yirmi üçü kırarsa formasyon teyit edecek. Onun için yani bir on üstünde stoplayacağınız ufak bir pozisyonunuz var. bir sıfır yedi yirmi üç kırılırsa ekleyerek gidebilirsiniz. Öyle trade ediyorum ben de. Ve dolar yen. Dolar yenle ilgili geçen haftalarda söyledim. Bakın aylık grafiği çok yukarı, haftalık grafiği aşağı gözüken bir grafik vardı.
Ben de ne dedim? Geçen hafta robota bıraktım işi. Kısa vadeli bir robot. Al veriyorsa alıyorum, sat veriyorsa satıyorum diye. Robot da şu anda alış yönlü ve geçen hafta söylemiştim. yüz kırk dokuz ellilerde üzerinde al sinyalindeydi ve hala alış yönlü trade ediyor. yüz kırk dokuz seksen yedi üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü hala yukarı. Onun için yani aa işte bunlar faiz arttıracaktı ben aşağı oynuyorum. Yani oynayabilirsiniz ama sistem şu anda onu vermedi. Kırarsa aşağı sat sinyali verir. O zaman ben de short yönde trade ederim. Çünkü haftalıkla aylık uyumsuzluğu uzun vadede kafamı karıştırıyor. Ben de buradaki resme çok dikkatli bakın. İki uzun vadeli grafik birbiriyle çelişiyorsa sıkıntı vardır. Bunu eğitimlerde zaten detaylı anlatıyorum. Nasıl grafiklere bakacaksınız? Portföy sepetinizi neye göre oluşturacaksınız? Bütün bunları detaylı anlatıyorum. Yine Mayıs ayında bir değil birden fazla eğitim var. Bir trading kampım var. Benimle canlı trade ettiğiniz Kıbrıs'ta ya da Mayıs ayı sonunda dünyanın her tarafından katılabildiğiniz bir online Zoom eğitimim var. Ya da yine Mayıs ayı içerisinde bir V I P eğitimim var. Bunlara katılmak için devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Ve bunları katıldığınız zaman benim özel kapalı network'üme dahil oluyorsunuz. Ve böylece yedi gün yirmi dört saat benimle dirsek temasında piyasa yorumlarıma ve her zaman sorularınıza yanıt alacak şekilde ve ekibimle ve benimle her zaman temasta oluyorsunuz. Evet, hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.